Kimseye ihtiyacım yok benim. Hele ona hiç. Görecek. Hepsi görecek. Göstereceğim onlara. Da dört. Heh. Dört olmuş muydu ya bu? Ha? Ha oldu mu? Olmuştur, olmuştur. Dört.
Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem. Dudakların ne sıcak diyemem, diyemem, diyemem. Şu kalbi başkasına veremem, veremem, veremem. Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem.
İnadına yapıyor. Biliyorum inadına yapıyor. Ben yer miyim bu numaraları? Sen giderken biz dönüyorduk Gülben Hanım.
O gül dudaklarını öpeyim, öpeyim, öpeyim. Güzel yanaklarını seveyim, seveyim, seveyim. Şu kalbimi sana ben vereyim, vereyim, vereyim. Bırak sana meleğim diyeyim, diyeyim, diyeyim.
Üç, dört.
Evlenince sana da yapacağım böyle. Aç aç yollamayacağım işe.
Sevemem, sevemem, sevemem. Dudakların ne sıcak diyemem, diyemem, diyemem. Şu kalbi başkasına veremem, veremem, veremem. Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem.
Ama yeter artık ya. Gazinoya çevirdi evi. Hastası var, yaşlısı var burada be.
Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem.
Utanmadan bangır bangır çalıyor bir de. Şu hale bak. Tertemiz mutfağımı ne hale getirmişsin. Kapat şunu. Kapat. Kapat bangır bangır. Bir de nispet yapıyor bana.